Arkadaşlar bu videomuzda da parçada anlam test 9 testimizi çözerek cevaplarımızı kontrol edelim. Bize verilen metne göre ilk 5 soruyu cevaplamamız isteniyor. Birinci soruya baktığımızda çitalar günümüzde nerede yaşamaktadır diye sorulmuş. Metne göre günümüzde çitaların sadece Afrika ve Orta Doğu'da yaşadığı belirtilmiş. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacak. Yine ikinci soruda çitalar ne zaman avlanmayı sever diye sorulmuş. Bunu da yine metinden sabahları ve öğleden sonra avlanmayı sevdiğini anlıyoruz metne baktığımızda. Doğru cevabımız A seçeneği olacak ikinci soruda. Üçüncü soruda çitaların nasıl beslendiği sorulmuş. Evet, çitalar metne göre ceylan ve antilop avlayarak beslenir deniyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Dördüncü soruda çitalar avını yemeden önce niçin dinlenir diye sorulmuş. Bunu da yine metnin son bölümünde 20 saniye sonra avını yakalar ancak nefes nefese kalır. Nefes nefese kalır ifadesinden çitaların yorulduğu için bu yüzden avını yemeden önce 20-30 dakika dinlendiği belirtiliyor. Nefes nefese kalır ifadesinden avını yakalarken yorulduğu için doğru cevap olacak. Cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruda çitaların en önemli özelliği nedir diye sorulmuş. Yine bunu da metnin giriş kısmında saatte 100 kilometre hıza ulaşabilmesi çitaların en önemli özelliğidir denilmiş. Cevabımız A seçeneği saatte 100 kilometre hızla koşması olacak. Evet, 6. soruda parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diye sorulmuş.
Arı kovanında en çok görevi olan arılar dişi işçi arılardır. Ana arı ve erkek arı ise arı neslinin devamını sağlamakla sorumludur. Arı ailesi içinde düzen ve işbirliğinin sağlanmasında ana arının rolü büyüktür. Ana arı vücudunda meydana getirdiği bazı salgılarla ailedeki diğer arıları kontrol eder. Evet, seçeneklere baktığımızda arı neslinin devamını kimlerin sağladığına değinilmiş. Hemen bakın şurada ikinci cümlede ana arı ve erkek arı arı neslinin devamını sağlar deniyor. Yine en çok görevi olan arıların hangileri olduğuna değinilmiş. Ana arının kovandaki diğer arıları nasıl kontrol ettiğine değinilmiş. Fakat D seçeneğindeki arı ailesinin niçin işbirliği içinde çalıştığına değinilmemiş. Yani bize hangisine değinilmemiştir diye sorduğu için soruda doğru cevabımız D seçeneği olacak. Yukarıda böyle bir bilgi verilmemiş. Evet, yine 7 ve 8. soruları metne göre cevaplamamız isteniyor. 7. soruda bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye sorulmuş. Metnimizi şöyle hızlıca bir okuyalım. Ebru geleneksel Türk el sanatlarından biridir. Bu sanat yoğunluğu artırılmış su yüzeyine fırça yardımıyla boyaların serpilmesi sonucunda elde edilen renkli desenin kağıda aktarılmasıyla oluşur. Ebru sanatında suyun yoğunluğunu ayarlamak için salep, deniz kadayıfı gibi malzemeler kullanılır. Bu suyun üzerine serpmek için topraktan elde edilen, suda erimeyen boyalar kullanılır. Kullanılan suyun ve boyaların ayarının yapılması bu sanatın en zor aşamasıdır. Bu nedenle Ebru ancak bir ustanın tecrübelerinden istifade edilerek öğrenilebilir. Ebru sanatının ilk kim tarafından yapıldığı belli değildir. Ancak ilk olarak Türkistan'da ortaya çıktığı tespit edilmiştir. Evet, seçeneklere baktığımızda <clears throat> Ebru sanatında nasıl boyalar kullanılır? Bununla ilgili bilgi metinde verildi. Ebru sanatının en zor aşaması nedir? Yine bununla ilgili bilgi var. Ebru sanatı ilk nerede ortaya çıkmıştır? Bakın hemen son cümle Türkistan'da ortaya çıktığı söylenmişti. Fakat Ebru sanatında kullanılan fırçaların neden yapıldığı ile ilgili bir bilgi yok. Yani bu sorunun cevabını yukarıdaki metinden alamayız. O yüzden doğru cevap C seçeneği olacak.
Yine 8. soruda aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biri değildir diye sorulmuş. Ebru, sanat, boya, sonuç. Evet, bu metinde arkadaşlar Ebru sanatı ile ilgili bilgiler verildi. Kullanılan boyalardan bahsedildi. Fakat sonuç ile ilgili anahtar kelime olarak sonucu düşünemeyiz. O yüzden doğru cevap D seçeneği olacak. Yine 9. soruda bize verilen parçadaki altı çizili cümleyle anlatılmak istenen nedir diye sorulmuş. Şiddetli ve tekrarlayan ağrılarla baş etmek kolay değildir. Bu nedenle bir ağrı kesici içip rahatlamanızı gayet iyi anlıyorum. Ama yine de ağrı kesicilerin zararları konusunda sizi uyarmak zorundayım. Hiçbir ağrı kesici masum değildir. Evet, burada hiçbir ağrı kesici masum değildir altı çizili ifadeyle ağrı kesicilerin yan etkileri olduğu anlatılmak istenmiştir. Yani aslında fayda sağlayacağını düşündüğümüz ağrı kesiciler bizim sağlık açısından bizim için bir tehdit oluşturabilir, yan etkisi olabilir, zararları olabilir denmek istenmiştir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak 9. soruda. 10. soruya baktığımızda şiirin ana duygusu sorulmuş. Çayın rengi ne kadar güzel, sabah sabah açık havada, hava ne kadar güzel, oğlan çocuk ne kadar güzel, çay ne kadar güzel. Özlem, özgürlük, mutluluk, kıskançlık. Burada şiire baktığımızda ana duygunun mutluluk olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olacak. 11. soruda parçanın ana düşüncesi sorulmuş. Ünlü bir filozofa sormuşlar. Servet ayaklarınızın altında olduğu halde neden bu kadar fakirsiniz? Filozof cevap vermiş. Ona ulaşmak için başkalarına boyun eğmek lazım da ondan. Evet, ana fikri sorulmuş. Filozoflar yoksulluğu seven insanlardır. Onurlu yaşamak zenginlikten önemlidir. Evet, onurlu yaşamak zenginlikten önemlidir. Bu metnin ana düşüncesi olacak. <clears throat> 12. soruda şiirin teması aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Sen bizim dağları bilmezsin gülüm, hele boz dumanlar çekilsin de gör. Her haftası bayram, her günü düğün, hele yaylalara çıkılsın da gör. Doğa sevgisi, eğlenme tutkusu, memleket sevgisi, ilkbahara özlem. Evet, şiirin ana duygusu C seçeneği memleket sevgisi olacak. Memleketin güzelliklerinden, dağlarından, Memleketin yaylalarının güzelliğinden, dağlarından, her halinin güzelliğinden bahsedilmiş. Şiirin ana duygusu memleket sevgisi olacak. Evet arkadaşlar, testimizi bu şekilde çözüp cevaplarımızı kontrol etmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik sağlıcakla kalınız.